Videoya hoş geldiniz. Kişinin rüyada biriyle bahse girdiğini görmesi hayra alamet değildir. Rüyada bahse girmek, giren kişi her işini şansa bırakan kişiye, hatalı iş yapıp hesap vermek zorunda olan insana, sıkıntıya, sefilliğe işaret eder. Rüyada biriyle ya da herhangi bir yarışma aracılığıyla bahse girmek pek hayra alamet sayılmaz. Bu tür rüyalar yakın gelecekte mahkemeye düşeceğinizi gösterir. Rüyada at yarışları üzerine bahse girmek hayra yorulmaz. Rüyada bahse girerek kaybetmek üzüntüye delalettir. Kişinin bir arkadaşı ile bir konu üzerinde bahse girmesi çalıştığı işinden ayrılacağına işarettir.